Şimdi şöyle bütün paramızı itemlere bağlıyoruz. Umarım girmez bize. Bakayım. Aynen 9 cennetler. Tanesi 4 won bunların. Şimdi şu arkadaştan cennet bilezikler alacağım. Şöyle son bir kez kontrol edeyim. Ya eminim de. Aynen. Normalde 4,5. Şimdi ya ben de şaşırmadım. Aslında şaşırmadım ya. Ve tipe bak yani şu çocuğun yaptığı hareket sözde cennet 9 satıyor bilezik. Yani şu ya bunu ben sıfatını, tipini yani hiçbir şey diyemiyorum. Fazla küfür etmek de istemiyorum. Normalde ağzım çok bozuk. Hani 9 cennet bilezik satacak sözde. Önce gösterdi ticaretten. Tamam artı 9'ları gösterdi. Tanesi 3 won'dan vereceğim dedi. 6 tane satıyorum. 18 won eyvallah. Dedi ben yan çardan itemleri getireceğim. Yani diğerlerini de getireceğim. Onları da vereyim sana. Tamam dedim. Dedi dur ben bunları pazara kurayım. Sen çeke dur. Kendisi de çekiyor yani o sırada. Yani kendisi çekiyor. Hani çekmiş gibi ben kontrol etmeden artı 3'leri satacak bana. Yani yazık. Yani bunun çok sağlam bir çarı olduğuna yemin edebilirim ama kanıtlayamam. Yani bu öyle 10 level 20 level çarların yapacağı şeyler değil. Çünkü hem 9'lara hem de şeylere artı 9'lara hem de artı 3'lere 3'er tane yuva açmıştı. Hem de 3'er tane cennet deliği açmıştı. Sonradan bir de pazarda o vonları da çekiyor. Yani bu adam öyle basit bir şey değil. Yani böyle çakallara inanmayın. Paranızı heba eder. Yani dikkatli olun. Hani bir item alacağım, kâr edeceğim diye şey yapmayın. Hatta ben demin kayıt aldım sanki bir parça. Ben 9 cennetleri de göstereceğim size.
Numarası yapma, salağa yatma, bak bunaldık. Elimde mouse var, direkt kafana vuracağım, amına koyacağım yaptığın çetin. Bir kafanı kaldır amına koydumun çocuğu, tek elinle yazı mı yazılır orospu evladı. Kafanı kaldır kafanı. Puh, suratını ırzını sikeyim senin. Amına koydum pezevengi seni. Evet. Evet.